Bugünkü önemli konularımızdan biri sadaka. Ramazan ayı sadaka ayıdır. Hem sadakayı fıtır var hem de yardım var. Ama bunları yaparken sadakayı rencide etmeden yapmak gerekir. Yani bak ben sadaka veriyorum, gelin beni çekin. Ey işte kameramanlar sakın kaçırmayın ha bunu. Onun kıymeti harbiyesi yok. Onun hiçbir kıymeti yok. Önemli olan kapalı olmasında fayda var. Peki hocam zekatımızı veya sadakamızı açık verirsek haram mı olur? Rencide etmezsen haram olmaz. Bir ayet-i kerimede in tubdu sadakati feyya ni'ma hiye ve in tu'tuhel fukara fe hayrun lekum. Ayet-i kerimede diyor ki kısacası sadakayı açıktan verirseniz iyidir. Ama gizli verirseniz sizin için daha hayırlıdır. Gizli vermek daha iyidir çünkü bir riya girmiyor araya. Önemli olan riya girmesin, gösteriş girmesin. Gösteriş sadakayı ve yapılan bütün iyilikleri alt üst eder. Ama bir yerde de eğer sadaka veren yoksa, sadaka geleneği gelişmemişse, işte o durumda da sadakayı göstermek lazım. Yani zekatımı ödediğimi bilsin insanlar. Siz de zekat ödeyin diye onları teşvik etmek o manada olur. Ama görsünler diye, beni yücelsinler diye yaparsanız hayrı haseneti yoktur. Peki sadaka ne demek? Sadaka kelimesi Arapçada doğruladı demektir. Sadaka sahibine sahiplik yapacak. Yani sadakayı veren mutlak manada iyilik görecektir. Peki neler sadakadır? Hocam para sadaka. Hayır efendim, sadece para sadaka değildir. Ebu Zer dedi ki Peygamberimize, bu hadisi vereceğim. Ebu Zer Gıfari, Gıfarlı Ebu Zer dedi ki ya Resulallah, ben fakir bir adamım. Zor zor geçiniyorum. Para veremiyorum insanlara dedi. Bana bir yol göstersene. Resulullah şöyle buyurdu. Ya Resul, evet, devam edelim hadisi arkadaşlar. Her gün herkes bir sadaka vermeli. Resulullah şöyle dedi, tekbir getirmek sadakadır. Allahu Ekber demek sadakadır. Peki hocam Allahu Ekber her gün müezzin Allahu Ekber diyor. Müezzin ne diyor? Allah en büyük olandır diyor. Niye bunu söylüyor? Dünyanın zalimlerine, insanları ezene, insanları rencide edene, insanı küfredene, görevini, makamını, mevkiini, zenginliğini, gücünü, kudretini, kuvvetini kötü yolda kullananlara müezzin her gün 5 defa diyor ki, ey zalim bil ki Allah en büyük olandır. Sana bir gün hesap soracaktır. Hiç ezanı böyle düşündünüz mü? Ezan sadece namaza çağırma değil ki. Silkelemedir ezan.
Kendini kaybetmiş olan, kendini firavunlaştırmış olan her zihniyetteki insana tekbir bir uyarıdır. En büyük olan Allah'tır. Allah hesap sorar sana. Hiç unutma. Kötülük kötülükle kalmaz. Cezasını Allah ahirette bulur, gösterir. Allah'a küfredersin, peygambere hakaret edersin, mümine hakaret edersin, camiye hakaret edersin, tekbire hakaret edersin, ezana hakaret edersin. Günün birinde hesabını görürler. Allah mahşerde. Ezan bunu hatırlatıyor. Ezan sadece namaz değildir. Onun için Rabbim ezansız ve tekbirsiz bırakmasın bizleri. Tekbir getirmek sadakadır. Subhanallah demek sadakadır. Hani namazdan sonra 3 tesbih yapıyoruz ya. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Bunlar Allah'ı anmaktır. Allah'ı tenzih ederim, Allah'ı tesbih ederim anlamına geliyor. Sadakadır. Elhamdülillah demek sadakadır. Bütün nimetlere hamd etmek. Hocam nimet var mı ki ya? Göremiyorsan Allah sana göstersin. Dua edersin, gözündeki perdeyi kaldırsın. Bir gün bir delikanlı bana şöyle dedi. Daha önce programda söylemişimdir. Bir ilimizde konferanstan çıktık. Çok kalabalıktı. Bir delikanlı yanıma geldi. Hocam dedi, siz hocalar hamd edin, şükredin diyorsunuz. Doğru, biz küfredin demeyiz dedim yani. Şükredin deriz tabii ki. Ama şükredecek bir şey bulamıyorum dedi delikanlı. Arabadan çıktım. Dedim ki delikanlı, sana samimi bir soru sorayım. Sana da kendime de sorayım aynı soruyu. Buyur hocam dedi. Dedim ki ben sana desem ki bu şehri sana verelim. Ama iki gözünden vazgeç desek, iki gözünün karşılığında bu şehri ister misin? Hayır dedi. Niye isteyeyim dedi. Peki bir gözünü dedim deseler sana. Küçük bir çocuk değildi çünkü ben delikanlı dedim, 30 yaş üzerinde bir delikanlı yani. Peki dedim, eğer bir gözünü ver deseler kabul eder misin? Etmem dedi. Demek ki bak Allah iki gözün bütün bu şehirden daha kıymetli. Kulağın var, gözün var, yürüyebiliyorsun. İnsanlar iki adım yürüyebilmek için bir sakatlık geçirmişse fizik tedavi oluyor. Aylarca, yıllarca iki adım atabilmek için. Yürüyorsun, koşuyorsun, benimle konuşuyorsun, duyuyorsun, görüyorsun. Kalbin atıyor, bir sakatlığın yok. Diyorsun ki Allah bana hiçbir şey vermedi. Şükretmiyorum Allah'a diyorsun. Ya Allah bunları alırsa ne yapacaksın dedim. Durdu, özür dilerim hocam dedi. Hiç doğrusu bunu düşünmemiştim dedi. Bu açıdan bakmamıştım. Ben dedi sürekli işi maddi boyuttan dedi biraz sıkıntım var. Vesaire vesaire. Allah'a şükretmeyen kula şükretmez. Kula şükretmeyen Allah'a şükretmez. Ha, şükür etmek, hamd etmek demek uğraşmamak demek değildir ki. Allah'ın bu nimeti verdin, daha ötesini daha ver, daha ver, daha da çok ver diye insan bunun için şükreder, hamd eder. Le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Açık söylüyor Allah. Şükrederseniz artırırım.
Küfrederseniz ben de ona göre azap veririm diyor. Onun için Allah'la savaşılmaz. Allah'la savaşılmaz. Allah'a ibadet edilir, Allah'a boyun eğilir. Peki, La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur demek sadakadır. Demek ki illaki sadaka yapmak için zengin olmak gerekmiyor. Herkesin yapabileceği bir sadaka var. Estağfurullah demek sadakadır. Estağfurullah kelimesi Allah'ım senden bağış istiyorum diye dua etmek demektir. İyiliği tavsiye etmek sadakadır. Kötülükten sakındırmak sadakadır. Bir kavim helak oldu, iyiler de gitti, kötüler de gitti tarihte. Dediler ki Allah'ın peygamberi, kötüler gitti de iyiler niye gitti? İyiler konuşmadı dedi. İyiler kötülere engel olmadılar. Onun için kötülük yayıldı. Allah da ceza verdiğinde iyiliği, iyi ve kötüyü beraberce götürür dedi. Ama dirilirken iyiler iyi olarak dirilir, kötüler kötü olarak dirilir. Ölümde eşittirler, ayaklanmada, kıyamda, dirilmede eşit olmayacaklar. Herkes niyetine göre dirilecek. Yoldaki taşı, dikeni kaldırmak sadakadır. Görmeyen kişiye yardım etmek sadakadır. Yoldaki taşı, dikeni kaldırmak sadakadır. Adam ölmek üzereydi gençler. Adam ölmek üzereydi. Ölmeden önce efendim, ölmeden önce şöyle dedi. Keşke dedi uzun olaydı. Keşke uzun olaydı. Sonra durdu ve dedi ki keşke, keşke tam olaydı. Keşke uzun olaydı. Keşke tam olaydı. Sonra dedi ki keşke yeni olsaydı. Ve öldü. Kimse bir şey anlamadı. Üç kelime. Keşke tam olaydı. Keşke yeni olaydı. Keşke uzun olaydı. Ve vefat etti. Bütün o köy vefatından önce bu üç kelimeyi niye tekrar ettiğini anlayamadı. Nihayet birkaç gün sonra köyün en böyle arif olan, takva sahibi, bilinen gariban ama ehli takva olan bir hocası, kalbi temiz olan bir adam rüya gördü. Bu öleni gördü. Dedi ki dost, sen ölürken üç kelime kullandın. Rüyada soruyorum. Keşke uzun olaydı, keşke tam olaydı, keşke yeni olaydı dedin. Bu üç kelimeyi niçin kullandın diye merak etti.
Dedi ki söyleyeyim sana. Bir gün evimden çıktım, baktım ki köprünün kenarında, su köprüsünün kenarında, altında su olan köprünün kenarında gözleri görmeyen bir adam duruyor. Görme engelli yani, kör. Dedim yanına yaklaştım, dedim ki arkadaş niye duruyorsun? Dedi ki burada köprü var, düşerim diye korkuyorum. Gözleri görmüyor ya. Peki sana yardımcı olsam olur mu dedim. Allah için yardım et, tut benim elimden, beni karşı kıyıya geçir. Elinden tuttum onu, karşı kıyıya kadar götürdüm. 10 adım, 20 adım. Şimdi ölmek üzereyken bana o adımların karşılığında cennette binlerce adım yürüyeceğim anlatıldı. 10 adım, 20 adım. Hayıflandım, keşke 1000 adım olsaydı. Keşke 1000 adım yürütebilseydim onu dedim. Kendi kendime. Bu 3 adım, 5 adımın, yani görme engelliye yaptığım yardımın Allah katında bu kadar değerli olduğunu bilmiyordum. Keşke 1000 adım olaydı dedim kendi kendime.